Geldim.
Al giy bunları.
Al yerdeki
Çabuk gel. Kafayı da al. Heh tamam.
Baba şu gittiğim kıyafetimi koy, o benim.
<laughs>
Tamam o zaman. Sana atayım mı?
Yok oğlum hayır atma.
Tamam o zaman. Baba. Şimdi sen beni atlatacaksın.
Efendim oğlum. Ne?
Değil mi? Şimdi sen beni atlatacaksın. Hadi atlat beni.
Evet. Atlatacağım ben seni bekle.
Şu su. Aa baba. Bak helikopter. Koyma yeri. Bak baba. Bak. Baba bana versene o minigun'u.
Neyi?
Bana versene. Bana versene onu. Mesela bana versene.
Onun adı ne?
Minigun.
Minigun mı?
Sen bunun minigun olduğunu nereden biliyorsun lan?
Baba o minigun. Baba sen öldün mü?
Gerçekten minigun mı?
Evet minigun bu.
Baba sen öldün mü?
Öyle mi?
Yok ölmedim de oğlum sen bunun minigun olduğunu nereden biliyorsun?
Baba onu. Olur mu? Olmaz mı? Yukarı mı çıktın? Baba. Baba.
<laughs> Öldürdüler mi seni? Oğlum hemen geleceğim sana. Ölürsek de yapacak bir şey yok.
Sen durun. Sen gelme, sen gelme, ben dedim.
Baba canım.
Ertuğrul gel.
Baba. Tamam baba.
Ne?
Baba.
Oğlum Berat.
Aşağı at.
Baba ne yaptın? Ne yaptın bana?
Adam bazuka attı.
Baban yapmadı, o adam yaptı. Düşman yaptı.
Alsana oğlum yerdeki şeyleri. Kafasını da al. Heh. Çantayı aç, çantadan bana bunun donunu ver.
Ya çantadan
Bak şurada çanta.
Bak şurada çanta.
Şuradan donunu at.
Şuradan donunu at.
Nerede don? Bir dakika.
Nerede don? Bir dakika.
Heh, at.
Heh, at.
Attın mı? Tamam.
Attın mı? Tamam.
Aldım. Tamam tamam.
Aldım. Tamam tamam.
Atma bir şey.
Atma bir şey.
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Yoldayız. Beni atla.
Dönmedi.
Dönme hiç be.
Atlayacağız şimdi aşağıya.
Atlayacağız şimdi aşağıya.
Tamam.
Oğlum sen beni takip etmedin mi gene?
Oğlum sen beni takip etmedin mi gene?
Atla aşağı hemen.
Atla aşağı hemen.
Buna mı basayım?
Atla, evet atla.
Atla, evet atla.
Atla, ben seni almaya
Atla, ben seni
Baba
geleceğim oraya.
almaya geldim.
gördüm. Gördüm seni.
Güzel bir yere git hadi.
Güzel bir yere git hadi.
Tamam baba güzel bir. Tamam araba bulalım.
Mikrofonunu kapatsana sen.
Mikrofonu kapatsana sen.
Tamam mı? Baba ben de...
Oğlum mikrofonu kapat.
Oğlum mikrofonu kapat.
Baba.
Heh.
Ben şu tarafa gidiyorum.
Hoparlörü de kapat oğlum. Hoparlörü de kapat. Bana adamlar geldi ya. Öldüm.
Kapattım. Böyle de kapattım.
Silah buldum. Öleceğim.
Orada şey görmüştüm.
Hop biri gitti.
Baba bir tane bir şey görmüştüm ben.
Lan silah 6x takılıymış. Bu da gitti. Baboş. Hayırdır? Adamlar var oğlum yanımda. Buradan da adam.
Baba ben evde giyiyorum.
Bak ya kendini patlattı ya. Ertuğrul niye kendini patlatıyorsun? Ben şimdi seni nasıl kurtaracağım?
Baba ben evdeyim. Bak gel gel. Baba şurada bak, bak hangi eve gel biliyor musun? Sen de ben senin giydiğim eve gel bulursun.
Babacım ya sen niye kendini patlattın ki? Bak ben seni nasıl kurtaracağım şimdi?
Baba bak ben sana göstereyim hangi eve gel biliyor musun?
Ben seni bulurum bekle.
Bul bul hadi öleceğim ben.
Allah'ım ya.
Bak baba bak bak gel gel bak şuradaki evdeyim ben.
Gördüm ben seni, gördüm, dur.
Nasıl gördün? Baba o ses ne?
Biri sıkıyor oğlum, biri sıkıyor.
Baba öldüm öldüm, az flash'ım kaldı. Az flash'ım kaldı.
Başım kaldı baba. Bak öleceğim. Başım kaldı.
Heh. Onu da öldürdüm.
Başım kaldı. Öldüm, gördün mü?
Sen öldün, sana iyi oldu. Sana kim dedi kendini patlat diye?
Gelmedin, görmedin.
He?
Görmedin.
<laughs> Geliyorum. Alacağım kartını, seni kaldıracağım. Bak bir daha yanımdan gidersen üzülürüm bak.
Ne? Ne?
Bir daha yanımdan gidersen üzülürüm.
Oynamaz mısın?
Üzülürüm, ağlarım.
Tamam baba, gideceğim.
Kaldıracağım seni. Bekle, sakın çıkma.
He?
Sakın çıkma, bekle beni.
Öldüm ya.
Alacağım ben seni bak. Kaldıracağım buradan.
Kaldır. Kaldır baba. Kaldırsana.
Kaldıracağım, gidiyorum. Şuradaki buggy'i alıp gideyim.
Hani neredeydi? Hangisi?
He, bak burada buggy var, gördün mü?
Baba, duydum. Tamam baba, onun tekerleğini patlatmışlar ama. Tekerleğini. Tekerleğini patlatmışlar baba, tekerleğini.
Ben patlatmıştım onun tekerini ya. Yanlış.
Baba gidiyor.
Evet gidiyor. Aa, adam var oğlum burada.
Baba çok ses var. Bu sesi bir yere gitsene.
Oğlum nereye atmış adam?
Ne?
Hayır. Heh. Bu da öldü. Oğlum çok bağırırsan olmaz ama bak.
Ya. Ha?
Çok bağırmamalısın oğlum.
Bunu kapattı. Gidiyor gidiyor.
Bak oğlum seni çağırıyorum aşağı.
Tamam çağır.
Alo Ertuğrul, neredesin babam?
Buradayım.
<laughs> Hadi gel bakayım.
Nasıl geleceğim?
Bak şimdi uçak atacak seni aşağı.
Seni gördüm.
Bak buradaki adamı al.
Ha?
Buradaki sandıktaki malzemeleri al. Heh, al onu. Al içindekileri. <laughs>
Baba orada Diyor. Ben patlatayım mı?
Hayır <laughs> sakın. Sakın ateş etme. Lan oğlum. <laughs> Ateş etme. Oğlum sıkma. <laughs> Bırak onu hemen elinden. Başka silah geç.
Baba bundan adam öldürüyorum ben.
Başka silahla. Evet. Başka silah geç. Hadi gidiyoruz.
Hey baba. Beni alsana.
Bin. Buggy'ye bin.
Ben gidiyorum dur baba. Baba.
Pick-up var oğlum. Gel pick-up'a bin. Buna sıkma. Gel.
Hey baba.
He?
Bak arabaya.
Bak sana bakarken nereye çarptık gördün mü?
Hey baba. Baba gel gel gel. Gel gel.
Hadi. Hadi. Heh. Çıktık.
Ben ikimiz birlikte yarış yapıyoruz olur mu? Sen de araba bulalım yarış.
Şimdi mermini boşuna harcama. Gel buggy'ye.
Baba ben şuna bineceğim.
Ona binme.
Baba.
Hadi git. Hadi git bakalım nereye gideceksin. Aha araba gidiyor. Arabayı takip et oğlum. Önümüzde araba var. Solda. Tepede. Takip et. Takip et oğlum, durma. Durma git. Durma oğlum, durma. Niye durdun? Arkada. Bas bas arkaya git. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. <laughs> Oğlum sola git, sola git. Allah'ım Ertuğrul nereye gidiyorsun Ertuğrul? Bırak bana arabayı. Arabayı bırak bana. Bin. Adamı kaçırdık ya.
Baba. Sen işte.
Ben minigun olduğunu biliyorum. Minigun.
Adam burada. Ya.
Yardım etsin mi? Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Görmüyorum ben.
He?
Yardım etsin mi bana?
Edeceğim sana, yardım edeceğim, bekle. Gel sana yardım edeceğim.
Bak.
Bak şimdi sana bu kiti vereceğim.
Ver.
Şunu da vereceğim.
Canıma basacağım.
Bas canını. Adamlar var oğlum.
Baba yok çocuğunu öldüreyim. Adamlar nerede? Ha?
Adamlar ileride.
Onları bununla öldüreceğim.
Ben adamları arıyorum oğlum.
Olur.
Sen mi sıktın?
Dışarı çıktım ben. Silah, benim silah sesimi mi duydun?
Evet.
Evet baba, ben bir kere dışarı çıktım. Şu an gelmedi bunlar.
Oo, buradaymış. Arabayla gel yanıma oğlum.
Baba bakayım ben. Baba bir numara mı? Bir numara.
Evet bir numara, evet aferin.
Tamam baba, bir numara.
Kayaya çarptın ama.
Baba ama baba.
<laughs>
Baba bin bin bin.
Hadi bindim. Baga girmişsin oğlum. Arabada görünmüyorum bak. Bak arabada görünmüyorsun. Yoksun arabada. Ertuğrul in bakayım oğlum.
Baba ha?
Gel şimdi bin arabaya. Şimdi bin arabaya.
Baba ben
Başka silah seç eline.
ha?
O silahı bırak elinden. <laughs> Yoksa bizi patlatırsın.
Baba
Başka silah al eline. Heh. Helikopter var oğlum.
ha?
Helikopter var.
Nerede?
Arkada.
Baba ben de ineceğim.
Oğlum bin.
Baba.
Oğlum binsene. Aa.
Ha?
Adamlar burada.
Ne?
Baba patlatamadım. Patlatamadım.
Patlattım oğlum da biri bayıldı.
Baba nasıl bayıldı?
Arabaya binsene oğlum.
Evet.
Buggy'ye bin.
Oyuncuya bineceğim. Bilmiyorum ki. Bak seni almaya gidiyorum.
Al hadi beni al.
Tamam baba. Buraya gidiyorum. Senin yanına gidiyorum.
Evet.
Baba
Hadi dümdüz git şimdi. Dümdüz git. Durma. Bas oğlum. Bas oğlum, bas bas, durma. Bas.
alandan çıkacağız baba.
Bas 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 bas. Durma.
Tamam durmuyorum alandan.
Hop o da öldü. Git oğlum, git git git. Aha adam gördüm. Dümdüz git oğlum. Oğlum sağa doğru. Burada bir yerde adam var. Kal. Lan ne oluyor? Helikopter var.
Helikopteri patlatayım baba ben. Helikopteri patlatamadım.
Ertuğrul! Çabuk yanıma gel.
Neredesin?
Çabuk yanıma gel.
Neredesin?
Bayıldım çabuk.
Neredesin?
Beni bul, beni bul. Bir numarayı bul.
Buradasın sen.
Oğlum çabuk, oğlum çabuk.
Tamam. Yukarı çıkayım. Yapamıyorum ya.
Bak hadi bekliyorum seni. Tut beni, gözlerim karardı. <laughs> Adam. Adam bana roket attı oğlum ya. Bozuk attı bana. Bak ben sana kit vereyim, al şunları. Canını bas. Al bunları, canını bas.
Bende var, bende var. Bende var, bende var. Baba ben patlatacağım, ben.
Oğlum çık buradan. Aşağı in. Oğlum aşağı in.
Hop öldüler.
Baba.
Oğlum bak seni orada öldürürler.
Aşağı mı ineyim? Baba.
Gördün beni değil mi?
Tamam baba atlayayım şöyle.
Bak buradayım.
Baba.
Efendim.
Helikopteri bulun. Ben helikopteri bulunca sakın sen ateş etme, tamam mı helikoptere? Ben ateş edeceğim roket atarla.
Tamam. Roket atarla.
Adamları bulacağım ben. Roket atarla onu öldüreceğim adamları. Roket atarım çok güçlü.
Roket atarla öldür adamları sen.
Tamam baba, benim roket atarım çok güçlü. Bir kere deneyeyim mi?
Dene bakalım. Uzağa at ama.
Tamam baba. Uzatacağım.
Oğlum <laughs> uzağa. Uzağa atsana. Bak az kalsın ölüyordun.
Baba ölmedim ki ben.
Canın gitti.
Baba tamam dur dur bakayım canıma. Baba bir numara neredesin?
Bak buradayım bak.
Tamam baba. Roket atarım mermisi bitti baba.
Bitti mi oğlum?
Hı hı.
Tüh ya.
Balonu patlatamadım. Bana yardım et baba. Bir numara neredesin? Bir numara.
Bir numara benim oğlum benim. Gel hadi.
Baba neredesin? Bulamıyorum bir numara.
Yaklaş.
Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum baba, buldum. Bu evde misin? Bu mu evdesin?
Gelirsem.
Baba şuradaki şunu versene şuradaki. Ay.
Ertuğrul alana gel. Öleceksin orada. Bana doğru gel. Çabuk çabuk çabuk.
Baba! Baba gelemiyorum senin yanına. Baba yardım. Gelemedim yanına.
Öleceksin işte.
Yardım et bana. Lütfen. Lütfen bana yardım et.
Ben sana yardım edemem, öldüm.
Baba neden bana yardım etmedin? Neden beni kaldırmadın? He?
Geç kaldın, yanıma gelmedin.
Beni kaldır. Beni uyandırsana beni.
Ya.
Uyandırsana.
Öldük oğlum.
Oğlum ya.
Baba ya uyandırsana beni.
Öldük babam.
Bir şey olmaz ya. Yine başlayız.
He?
Yine başlayız.
Başlamayalım artık, yeter.
Neden?
Hadi videodakilere de ki videomuz bu kadardı.
Evet. Videomuz bu kadar.
Hadi. Söyle.
Videomuz bu kadardı.
Şımarmadan söyle ama.
Videomuz bu kadardı. Bay bay öpücük. Bay bay eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın. İyi eğlenceler, hayırlı işler.
Allah'a emanet olun. İyi seyirler.
İyi seyirler, hayırlı işler.
<laughs> Hayırlı işler mi?
Hayırlı dualar size.
Hayırlı dualar mı?
Evet.
Ne alaka şimdi oğlum? Videoyu kapatıyoruz bak.
Onlara dua atmamız lazım. Sonra uyumaları için dua atacağız.
Uyumaları için.
Hı.
Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Teşekkür. Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.